Evet, ilişki başladığı yerde biter. Nasıl yani? Şimdi çok ince, belki de hiç duymadığınız bir konuyu size anlatacağım. İlişkinin doğduğu ortamın dinamiklerinin sonradan sorun olarak geri döneceğini ve bitişin aynı şekilde olabileceğini size örneklerle açıklayacağım. Başlamadan önce şuradan 3 takını alırım. Beğen, yorum yap, takip et. Tak tak tak. Beni aynı hesap adıyla malum TikTok, Youtube ve Instagram'dan da izleyebilirsin, takip edebilirsin. Gözlemlerimde şunu gördüm. İlişki başladığı şekilde bitiyor. Şimdi bazı örnekler vereceğim ama siz bunları dinlerken biten ilişkilerinizdeki paralellikleri fark etmeye çalışın. 1. İnternet üzerinden başlayan ilişki muhtemelen internet üzeri aldatma vesaire gibi durumlarla biter. Yani ilişkiyi kuran araç aynı zamanda ilişkiyi bitiren araç olabilir. 2. Eş dost, görücü usulü ve benzeri başlangıçlar muhtemelen eş dosttan gelen bir problemle son bulur. 3. Bazı ilişkiler iki kişinin aynı kişiden veya durumdan şikayet etmesiyle başlar. Örneğin iki iş arkadaşının yöneticileri hakkında sürekli dertleşmesi aralarında duygusal bir yakınlık oluşturabilir. Ama zaman geçip ilişki içselleştiğinde bu sefer taraflar birbirinden şikayet ederek başlangıç kaynağı şikayete bağlı olduğu için bu duygusal model ilişkinin iç dinamiğine dönüşür, İlişki karşılıklı şikayet ede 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 biter. 4. Bazı ilişkiler yoğun heyecan, macera veya kaosa yakın ortamdan başlar. Örneğin iki kişi bir konser, festival, seyahat veya kaçış hissi yaratan bir hayat evresinde tanışırsa bu ortam ilişkiyi büyütür. Çünkü heyecan dopamin etkisi yaratır. Ancak hayat normalleştiğinde ilişkiyi taşıyan adrenalin temeli ortadan kalkar ve taraflar birbirlerini sıradan bulmaya başlarlar. Yani ilişkiyi öldüren başladığı şeyin yokluğudur. Yüksek tempo temposuzlukla bitmiş olabilir. 5. Bazı ilişkiler bir tarafın başka bir ilişkide bulunduğu sırada başlar. Yasak olanın cazibesi ilişkiyi başlatır. Ancak bu durum yeni partnerde sürekli bir acaba bana aynısını yapar mı güvensizliği yaratır. Şüphe kemirir. İlişkinin temelinde ihlal olduğu için ileride güven sağlamak çok zor olur ve başlangıçtaki yasaklı atmosfer ayrılık gerekçesine dönüşür. Hatta muhtemelen yasaklı ilişkiye başlayan yasaklı bir ihanetle karşılaşır. İlişkiler çoğunlukla başladığı gibi, başladığı şekilde ve başladığı atmosferde biter. Sizde örnekler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar okuyorum.